Herkese merhabalar arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün beraber Beaulis'in bu Tinted'ini deneyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, bugün bana çok sorduğunuz Beaulis'in bu Tinted'ını deniyoruz arkadaşlarım. Hatta biriniz bu ürünle alakalı bana şey yazmış. Abla senin denemeni bekliyorum. Sen denedikten sonra gidip alacağım diye. Bana bu kadar güvenmeniz beni o kadar mutlu ediyor ki size anlatamam. Böyle yorumlar geldiğinde o kadar motivasyon kazanıyorum ki yani sürekli video çekesim geliyor. Benim aldığım ürünün rengi yüz otuz bir Ivory. Orta tonlu olanını aldım. Sanki bana rengi biraz olacak gibi duruyor ama Beaulis'in genel olarak ten ürünleri oksitleniyor arkadaşlar. Daha önce kullananlarınız varsa mutlaka bilecektir. Bu da oksitlenebilir. Kamufle etmek için boğazlı kazak giydim. Yani koyulaşırsa çok fazla böyle gözlerinizi yormak istemiyorum. Bunun yanı sıra ben bu ürünü altmış dört liraya almışım. Ama bu ürün şu anda elli yedi lira elli kuruş olarak görünüyor gratiste. Tamamen fiyat performans ürünü olarak değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. Yani yer yer gerçekten övebilirim bu ürünü ama fiyatına bakarak öveceğim. Sonuç itibariyle iki yüz elli lira verdiğimiz bir üründen beklediğimiz şeyle atıyorum işte altmış beş lira ödediğimiz bir üründen beklediğimiz şey aynı olmamalı. Biraz objektif ve adaletli davranıyor olmalıyız. Saatlerimiz şu anda kaçı gösteriyor? on dört elli. Yani üç diyelim biz buna. altı yedi saatlik ortalama bir test yapmayı planlıyorum. Gratis'in sitesinde de bu ürünle alakalı şunlar yazıyor. Beaulis Tinted Fondöten tüm cilt tipleri için uygundur. İçeriğindeki E ve K vitaminleri ile cildi beslerken cilt tonunu eşitler, pürüzsüz bir görünüm sağlar, maske etkisi yaratmaz ve ciltte ağırlık yapmaz diyor. Orta kapatıcılığa sahip olduğunu söyleyen bir ürün. Şimdi Beaulis'in B B kremini de beraber denemiştik biz hatırlarsanız. Bayağı kapatıcı bir B B kremdi. Fakat oksitlenen bir B B kremdi. Ben açık rengini almıştım onun, çok açık rengini. Bana biraz hayalet gibi yapmıştı. Sonra gidip koyu tonlu olanını da almıştım gratisle yaptığımız işbirliğinde. O da biraz fazla oksitlenip cildimde çok koyulaşmıştı. Bunda da çıkarsa artık fiyat performans ürünü olarak değerlendireceğimizden ve şimdiye kadar denediğim birçok ürünün oksitlenme problemi olduğundan yola çıkarak fazla eleştirmeyi düşünmüyorum. Rengi tam benim rengimmiş gibi duruyor. Azıcık bir parfüm kokusu var. Daha önce hiç kullanmadığım bir makyaj fırçasıyla dağıtacağım. Bir de sizi yaklaştırayım. Yani böyle gözenekli falan bir görüntüye sebep olmadı. Cilde oturuyor gibi şu an. Ama orta kapatıcılıkta olduğunu söyleyemem. Yani bu azdan ortaya kapatıcılığı olan bir ürün. Çünkü şu an yüzümdeki bütün e, ufak tefek sivilce lekelerini görebiliyorum. Güzel bir renk eşitliği sağladı ama aynı zamanda cildime aydınlık bir görüntü de verdi. Diğer tarafa da uygulayalım.
Parfüm kokusu az demiştim ya. Bayağı var. Yani burnunuza burnunuza geliyor kokusu. Parfümlü olması beni birazcık korkutmadı değil. Çünkü parfümlü ürünler bende bazen fazlasıyla sivilceye sebep oluyor. Umarım bunda öyle bir şey yaşamayız. Evet, tek katta bırakacağım. Tintleri ikinci kat uygulamaya gerek yok. Çünkü tinti ikinci defa uyguladığınızda biraz böyle yapısı kalınlaşıyor ve hiç sabitlenmiyor. Yani oynak oluyor. Kötü bir görüntüye sebep oluyor. Yani cilde oturmuyorlarmış gibi geliyor bana. Tabii bu benim kendi kişisel <laughs> düşüncem. Çünkü tint dediğimiz şey nemlendirici içerikli bir şey olduğu için üst üste üst üste uyguladığınızda böyle ciltte ağırlık yapabilirler. Ben bu tintin bitişini çok beğendim arkadaşlar. Çok nemli, canlı ve aydınlık gösteren bir bitişi var gerçekten. Dediği kadar var. Fırça izi yapmadı. Cildime direkt oturdu tek dağıtmayla. Yani Nascita'nın şu fırçasıyla dağıtıyorum. Kabuki fırça deniyor galiba buna. Yani hiçbir problem göremiyorum şimdilik. Oksitlenip oksitlenmediğine bir bakacağız. Onun dışında kalıcılığını falan test edeceğiz beraber. Bir de sivilce yapıp yapmadığına bakmamız lazım ama onu ilk kullanımda kolay kolay anlayamayız. Tabi bazı ürünler bende bir defada sivilce yapabiliyor. Mesela L'Oreal'in True Match'i. Aynı gün akşama doğru bir takım sivilceler çıkartıyor bende. Bu üründe de öyle bir şey olursa akşamki tabii ki e, testin sonucundan bahsederken mutlaka söylerim sivilce başlangıçları gördüğümü. Ama yani bilmiyorum, fiyat performans olarak bakıldığında bence güzel. Yani şu anda çok bir sıkıntısını göremiyorum. Yani bir tintten ne beklediğinize göre değişir. Sadece şunu söyleyebilirim. Orta kapatıcılığa sahip bir ürün değil. Yani bu ürünü alırken açıklama kısmını okuyup orta kapatıcılık beklerseniz biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Çünkü sadece gördüğünüz gibi renk eşitliği sağladı arkadaşlarım. Hemen makyajımın kalanını yapalım. Ondan sonra da testimize başlayalım. Beaulis'in Close It isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi Sand. Çok güzel bir kapatıcıdır bu. Piyasadaki uygun fiyatlı olarak sevdiğim kapatıcılardan bir tanesi. Bunun sadece tek bir sıkıntısı var. Yapısı azıcık kuru arkadaşlar. Yani göz altlarınızı falan iyice bir nemlendiriyor olmanız lazım. Fiyat performans ürünü olarak değerlendirirsek gayet başarılı kapatıcılardan bir tanesi. Kaşlarımızı dolduralım. Beaulis'in Fix It isimli bu çok sevdiğim kaş pomadını kullanacağım arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı içerisinde o kadar fazla kullanıyordum ki ne kadar oyulmuş içi artık. Kaş maskarası olarak Beaulis'in bu Shape It'ini kullanacağım. Çok bir esprisi yok aslında bu ürünün. Hani maksat Beaulis ürünlerini kullanmak olduğu için bunu kullanayım dedim. Burn It serisine ait Natural Bronze rengini kullanacağım. Ben bu bronzer'ı gerçekten çok seviyorum. Bunu iki bin yirmi bir yılında özellikle Çok övmüştüm. Tinte gerçekten bayıldım. Bu arada tinti elimin üzerine sürmeyi unutmuşum. Makyajı tamamladıktan sonra okside olup olmadığına bakacağız. Umarım unutmam. Beaulis'in Warm It serisine ait Autumn Sunset isimli allığını kullanacağım. Bu iki allık benim günlerdir elimden düşmüyor arkadaşlar. iki yüz kırk altı numaralı Carmine rengine de bayılıyorum. Buna da bayılıyorum. Yani müthişler gerçekten. Çok güzeller. Uygun fiyatlı olarak gidin alın ama bunlar da zamlanmış ya. Asgari ücrete zam gelir gelmez gratisteki bütün fiyatlar anında güncellendi maalesef. Hemen bir göz makyajı yapalım. Catch It serisine ait hangi far paletiydi bu? Everyday Me paleti. Ben bu paleti yine iki bin yirmi bir yılında çok severek kullanıyordum. Çok günlük bir paletti. Hatta bir ara şu makyaj masamın üstünde duruyordu ve sürekli bu paleti kullanıyordum. Zaten görüyorsunuz bütün renkler oyulmuş durumda. Işıltılı renk olarak da Beaulis'in Pointed serisine ait tekli farlardan Rose Champagne rengini kullanacağım. Burnumuzun ucundan geçelim. Şuradan geçelim. Eyeliner olarak da bu Beaulis'in bir koleksiyon ürünüydü galiba. Universe koleksiyonu muydu? Ya da bilmiyorum, hatırlamıyorum. Beautyverse de olabilir. Orada Omni Cherry isimli bir eyeliner vardı. Böyle kiremit rengi çok güzel. Onu kullanacağım. Aldığım dönemde sürekli bunu kullandım. Eyelinerımız da tamam. Beaulis'in Curl It isimli bu maskarasını kullanacağım. Bu benim Beaulis'in en sevdiğim maskaralarından. Şimdi ruj uygulayalım. Beaulis'in Kiss It serisinden üç yüz on yedi numaralı Çiğli rengini kullanacağım. Bu çok güzel bir kiremit rengi arkadaşlar. Bayağıdır kullanmıyordum. Bugün bir kullanasım geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, kırmızı ruj sürmek zordur biliyorsunuz. <laughs> Yamuk yumuk durabiliyor. Yani çok kendini belli ediyor herhangi bir yamukluk olması durumunda. O yüzden ben şöyle minik uçlu bir fırça alıyorum ve kırmızı ruj uyguladıktan sonra şu kenarlardan biraz geçiyorum. Bakın çok daha eşit duruyor. Bu da yeni yaptığım şeylerden, yeni taktiklerimden bir tanesi. Öyle işte makyajımızı bitirdik arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir e, tintin işte on dakikanın sonundaki durumuna bakalım. Makyaj yapmaya ne zaman başladık? on dört ellide başladık. Saat şu an on beş on üçü gösteriyor. Bakalım bir yirmi dakika sonra falan ne hale gelmiş. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Tint çok güzel. Çok nemli, çok canlı, aydınlık bitişi olan bir ürün. Ben öyle gözeneklerimin içine girip cildimi gözenekli gösterdiğine dair bir şey görmüyorum. Gayet güzel cildimle bütünleşmiş duruyor. Tintlerde bazen şey oluyor ya, böyle aşırı nemli oldukları için cilde bir türlü oturmuyorlar, kusuyorlar falan, bütünleşmiyorlar. Evet, ilk yirmi dakikaya bakacak olursak sonucumuz gayet güzel. Şöyle bir Renk dönüşümümüz var. Yani aşırı bir oksitlenme görmüyorum. Azıcık cilde oturduktan sonra pembeleşiyor gibi sadece. Yani pembeleşmek bir oksitlenme midir? Bilemiyorum. Genelde oksitlenmeyi turunculaşma olarak söyleriz. Ama bunda böyle bir aşırı oksitlenme olayı yok. Bakın şunu yeni sürdüm. Bu ilk sürdüğüm. Beklediğimden çok daha az oksitlendi. Ha, bakın bu özelliği de güzel. Bakalım ama birkaç saat sonraki hali ne olacak? Şimdi ben kaçıyorum. Bundan sonrasına vlog kameramla devam edeceğim. En sonda banyoda yüzüme floresan ışığını doğrudan <laughs> vererek size son halini göstereceğim. Hepinizi öpüyorum. Size bu fondöteni bir de gün ışığında göstermek istedim. Tabi biraz hava kapalı. Güneşli olsa çok daha iyi görürdünüz ama bayağı bulutlu, yani yağmur falan yağacak gibi duruyor. Neyse, çok önemli değil. Yani bu ışık da size yeter bence bu fondötenin, pardon bu tintin güzelliğini göstermek için. Eğer böyle sivilce falan da yapmazsa günlük makyajlarımda mutlaka kullanıyor olurum. Çünkü son zamanlarda tintlere sardım. Özellikle Flormar'ın Moisturizer tintini kullanmadan duramıyorum. Cildimin ışıltısını görüyorsunuz. Yani ben şu anki görüntüsüne bayıldım. Saatlerimiz şu anda üç buçuğu gösteriyor arkadaşlar. Birkaç saat sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlarım, üç buçuk saat güncellemesi geldi. Saatlerimiz şu an on sekiz otuz altı. Umarım görebiliyorsunuzdur. üç gibi falan uygulamıştık bu ürünü hatırlarsanız. Üzerinden üç saat geçti. Birazdan yemek yiyeceğim. Yemek yemeden önce gelip bir güncelleme yapayım dedim. Çünkü yemekten sonra şuralarda falan birazcık bozulmalar olacak. Çünkü çok böyle sabitlenen bir ürün değil. Böyle elimi dokundurdukça böyle bir nemini hissediyorum. Zaten bu bir tint arkadaşlar. <laughs> Normal böyle olması. Açıkçası söylemek gerekirse hani beklentinizi biraz düşük tutarsanız memnun kalarak kullanırsınız. Yani güzel, cildinize renk eşitliği sağlayan, cildinize aydınlık gösteren güzel bir ürün. Tint dediğimiz şeyden de bir fondöten kalıcılığı bekleyemeyeceğimiz için bence üç buçuk saatin sonunda hala bu şekilde görünüyor olması çok güzel bir özellik. Videoyu kapattıktan sonra dört tane film öneri TikTok'u çektim. Onun üzerine alışveriş vlogu çektim arkadaşlar. Yani üç saattir falan da çalışıyorum evde, aktif bir şekilde <laughs> hareket ediyorum. Hani bu efora rağmen e, bitişi gayet başarılı. Bakalım üç dört saat sonra neye dönüşecek? Selam arkadaşlarım. Bir testin daha sonuna geldik. Saatlerimiz şu anda yirmi iki yirmi beşi gösteriyor. Şöyle yapınca biraz yansıyor. Şu şekilde yapınca görebilirsiniz. Evet. yedi buçuk saatlik bir test yaptık. Gerçekten dolu dolu bir test oldu. Hem evde işlerimi hallettim hem de market alışverişi için dışarı çıkmamız gerekiyordu. O işlerimizi hallettik falan derken bu tintle yedi buçuk saati beraber devirmiş olduk. Şimdi ben şöyle aynaya yaklaşacağım. Sizi de kamerayla <laughs> yüzüme yaklaştıracağım ki yüzümde ne var ne yoksa görün. Dudak kenarlarımdaki görüntüyü bir kenara bırakıyoruz. Çünkü yemek yedim. Yemekten sonra da peçeteyle ağzımı sildim. O yüzden şuralardan birazcık çıktı. Açıkçası söylemek gerekirse ben bu tintten bu performansı beklemiyordum.
Birincisi zaten az oksitlenen bir ürün. Bununla benim için artı bir puan aldı. Bunun yanı sıra cildimde şu anda çok nemli duruyor. Apaydınlık bir cilde sahip. Özellikle çok kuru bölgelerim ekstra nemli duruyor diyebilirim. Benim cildim kuru biliyorsunuz zaten. Özellikle şu bölgelerim, şu bölgelerim ve şu bölgelerim çok kuru oluyor. Fondötenler bir süre sonra buralarda bütün kuruluklarımı belli etmeye başlıyor. Bu tintte öyle bir sorun göremiyorum. Cildim bayağı nemli duruyor <laughs> yani şu anda. Bu kadar kalıcı olmasını da asla beklemezdim. Böyle akşama doğru kendiliğinden yok olan ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünmüştüm. Flormar'ın Tinted Moisturizer'ına benzettim birazcık. Tabii o daha kapatıcı bir ürün. Bu daha az kapatıcı ama hani yapı olarak, bitiş olarak falan birbirlerine bayağı bir benziyorlar. Hani bayağı güzel duruyor ya. Yani aklınıza gelen başka bir şey varsa mutlaka sorun. Birincisi oksitlenmiyor. İkincisi kurulukları belli edip yama yama durmuyor. Ciltte kusma da yapmıyor. Gayet güzel bütünleşmiş olarak görüyorum cildimde bu ürünü. Yani bir tintten ne bekleyebiliriz ki? Ancak bu. Tek handikapı olabilir sivilce. Uzun vadede kullanımda eğer sivilce yaparsa mutlaka gelir açıklamalar kısmına yazarım ki bir sonraki videolarda mutlaka söylerim arkadaşlar ben de sivilce yapıyor diye. Çünkü Beaulis'in Form It isimli olan nemli bitişli fondötenini de ben çok beğeniyordum. Fakat o fondöten benim cildimde bayağı sivilcelenmeye sebep olmuştu uzun süreli kullanımda. Videolarımda da bahsetmiştim. Bunda da aynı durum olabilir. Rastlarsam mutlaka söyleyeceğim ama şu anda cildimde ben herhangi bir sorun, kötü bir şey görmüyorum. Evet dostlarım, ben artık kaçıyorum. Vlog çekmiştim bugün. Vlogun sonunda da bu kazağı denemiştim. Kazak da üstümde öyle kaldı yani. Hiç çıkartmadım. Şimdi çıkartayım bunları, çamaşır makinesine falan atayım. Bir duş alayım. Sonra dinleneceğim. Bayağı bir yoruldum. Böyle kolum bir tutuldu ya. Böyle ağır poşet falan da taşımadım ama şu omuzumda bir ağrı var. Neyse, dinlenince geçer. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım severek izlemişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.